Dereyi benim 4x4 ile geçmeyi planlıyorum. Dere ikiye ayrılıyor. Biz şöyle sol tarafa gideceğiz ve en son dikkat edeceğiniz önemli bir şey var. Onu söyleyeyim ben size. Tam kartpostallık biliyor musunuz? Tam. Tekrar merhaba, hoş geldiniz. İkinci bölümde beraberiz. Turun başlangıç yerine geldik. Hatırlarsınız geçen bölümde epey bir yürümüştük. Vakit geç olduğundan dolayı şelalelerin olduğu yere gelememiştik. Şimdi bugün tekrar deneyeceğiz. Bu sefer dereyi benim 4x4 ile geçmeyi planlıyorum. İnşallah bir sakatlık çıkmaz. Çünkü yaklaşık 2,5-3 kilometrelik bir mesafe var yürüyeceğimiz. Bu şelalelere kadar olan yeri arabayla gitmeyi planlıyorum. Hadi bakalım şansımızı bir deneyelim. Yani burada var ya, burası geçer belki de. De askıda kalırım diye korkuyorum. Hızlı gitsek belki geçeriz. He? Ya boş ver. Buradan itibaren yürüyorum arkadaşlar. Şöyle arabayı bir yere park edeyim. Vadi içerisinde her yerden inme şansınız yok. 250-300 metre kadar arabayı bıraktığım yerden ilerliyorum. Şimdi buraya bizim <laughs> ilk defa gelişimiz değil. Daha önce arkadaşlarla gelmiştik ve işin açıkçası bir ön çalışma yapıp
Tamam. Ay. Gelsin bakalım. Gel.
nereden gidilebileceğini bakmıştık.
Bir dakika. Tamam, şöyle kenara.
Aynı zamanda da giderken de küçük çaplı bir temizlik yapmıştık.
Tamam.
Yani çalıları falan almıştık arkadaşlar.
Şöyle. Kese kese. Dikenler en çok adamı şey yapan bu dikenler oluyor. Bu işte.
Nasıl yapacağız ki? Bakın şöyle şu taşları şuraya koyduk. Bir de şöyle ağaca arkadaşlar giriş yeri için çentik attık. Yol kenarında bu. Bu çentiğin olduğu yerden şu şekilde aşağıya gireceksiniz. Başka yerlerden girmeye çalışırsanız zorlanabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar.
Evet. Bazı yerler böyle ama eğlenceli. Nabi Hoca kendisi bir harita yapmış burayla ilgili. Ben bunun fotoğrafını Wikiloc'ta verdim. Şu şekilde her bir küçük şelalenin ve şarlağın isimleri var burada. İşte Alçak Şelale, Muşmula Şelale, Sarma Şelale gibi isimler verilmiş. İleride Firavun Şelalesi yazan yerde dere ikiye ayrılıyor. Biz şöyle sol tarafa gideceğiz ve en son Kertik Şelalesi'nden çıkacağız. Böyle rota boyunca orman içerisinden de yürüyoruz. Dikkat edeceğiniz önemli bir şey var, onu söyleyeyim ben size. Ağaçlar genellikle çürük. Yani destek almak için şöyle tuttuğunuz zaman bakın elinizde kalır. Sonra düşersiniz. Onun için mümkün olduğunca önce sağlamlığını bir kontrol edin. Ondan sonra devam edin. Şu geçiş taşlarına da kontrol etmeyi unutmayın. Evet. Hop. Evet. Ya. Süper. Oy oy. Burada oturacaksın işte, böyle su sesini dinleyeceksin. Arkadaşlar burada kaybolurum diye endişe etmeyin. Kaybolmazsınız. Zaten sağ sol vadi olduğu için yokuş. Dere boyunca ilerleyeceksiniz. Buraya neden Firavun Vadisi dendiğini de söyleyeyim. Yani öyle çok ağam şahım bir hikayesi yok. Bizim Türkler bu Bizanslı vatandaşa işte Firavun lakabını koymuşlar. Buralarda çok geziyormuş, çok dolaşıyormuş. Yani anlattıkları kadarıyla işte Firavun Vadisi diye oradan kalmış yani. Firavun Şelalesi'nin olduğu yeri kaçırabilirsiniz. Yani o biraz tam böyle çatalın olduğu yerde kalıyor ama Şöyle artık görürseniz yani sağa sola bakılarak gideceksiniz. Biz aslında burası hiç gözükmüyordu. Şöyle açtık. Bu şelale daha önceden çok daha böyle gür akıyormuş. Üstünden yol geçiyor şu anda. Yol geçtiği için de yani böyle kalmış. Yine de güzel gözüküyor. Tam kartpostallık biliyor musunuz? Tam. Bu Dombay Deresi. Yani bu da Darlık Barajı'nı besleyen kollardan bir tanesi. Çok güzel suyu var, içilebilir. Bak burada var ya bir sürü var. Sıklamen çiçeklerinden. Dolu. Şuralarda da var. Tam saksılık. Topla götür. Neyse. Çiçek ormanda güzeldir diyelim biz de. Bakın size kardelen göstereyim arkadaşlar. Bu kardelen. Vallahi yaz olsa adamın suya dalası geliyor biliyor musunuz? Bir de yorulduk. Yürümekten terledim. Çok güzel ya. Ah ah. Buralarda yerleşim yeri de yok biliyor musunuz? O yüzden çok temiz bir su bu. Temiz olduğu için de bence kirletmeye hiç gerek yok. Yüzmeyelim. Sonuçta içtiğimiz su. Bak buranın adı aklımda kalmış. Üçlü şelale burası. Yani şu bir, iki. Aslında bir de şu taraftan da akıyor böyle su. Su gür olduğu zaman. Ama şu anda tabii öyle bir gürlük olmadığından dolayı böyle kurak kalmış. Sadece iki yerden akıyor. Evet, sesi duyuyoruz değil mi arkadaşlar? Şaka maka yoruldum ama biliyor musunuz? Evet.
Oh. Hadi hadi akşam olmadan devam edelim. Kertik Şelalesi'nden çıkacaktım. Fakat ben biraz daha ilerledim bir şeyler var mı diye. Ama yok. En son Kertik Şelalesi'nden çıkılması lazım. Şimdi artık geriye dönüyorum arkadaşlar. İkinci bölümde Firavun Vadisi'nde bulunan irili ufaklı şelaleleri gezdirdim. Vaktiniz olursa gelebilirsiniz. Fakat yorucu bir rota. Elinizde bir tane makas olmasında fayda var. Eğer dikenlere takılırsanız kesersiniz. Dönüş kolay. Yani zaten bir müddet sonra vadi içerisi yolla paralel hale geliyor. Oradan kolayca yola çıkıp dönüş yapabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar diyelim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.